Merhaba arkadaşlar. Sizlere lastik etabında en çok yapılan hataları ve nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Lastik etabına çift ayakla girmememiz gerekiyor. Çift ayakla girersek lastiklere takılıp düşme olasılığımız artar. Onun dışında sağ taraftaki lastik önde olduğu için sol ayağımızla da girmememiz gerekiyor. Sol ayakla girersek de saçma bir ritim oluşur. Yapmamız gereken şey lastikte, öncelikle sağ taraftaki lastiğimiz önde olduğu için sağ ayakla gireceğiz. Lastiğin tam ortasına basacağız. Vücudumuz hafif dik pozisyonda olacak ve aklımızdan bir ritim oluşturacağız. Sağ sol sağ sol 1 2 1 2 şeklinde kollarımızdan çekerek hareketimizi tamamlayacağız. Yavaş olarak gösteriyorum nasıl yapmamız gerektiğini. Geldim, kollardan çekiyorum, lastikten geçişimi sağlıyorum. Bir de hızlı olarak göstereyim. Yine geldim, bitirdim. Bunun dışında ekstra olarak şunu da ekleyebilirim. Ayak numarası büyük olan adaylar lastiğin tam ortasına değil de biraz daha ileri doğru basarsa takılmayı engellerler, topuktan takılmayı engellerler. Onlar biraz daha lastiğin sonuna doğru basmalı. Dediğim gibi tekrardan kollardan çekiyorum ve hareketi tamamlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.